Ben şike yapmışsam Fenerbahçe için yaptım. Ben kendim için şike yapmadım. Öyle saçma şey olur mu?
Bu kadar beklemiyordum. Kesinlikle bu kadar beklemiyordum. Yani o savcıları, o polisleri ben mi kulübü üye yaptım? Ben mi onlarla maç yaptım? Ben mi onlarla tavla oynadım?
Aziz Yıldırım geldi. Sesler kesildi. Siz dedi fazla sevinmeyin dedi. Siz dedi nasıl şampiyon olduğunuzu bilmiyorsunuz.
Bana şunu söyleyin, mahkeme salonunda Aziz Yıldırım kendisine iddianamede yer alan telefon evet. görüşmeleri size ait midir diye sorulduğunda evet, evet bana aittir dedi mi demedi?
Dedi. Ama, ama Ee?
dedi.
Çok net bir şey daha söyleyeyim bunu. Uzatmaya da gerek yok. Ondan sonra da fazla konuşmaya da gerek yok. Evet, hız sınırı aşılmış. Türk futbolunda hız sınırı aşılıyor. Aşılmış ama radar bir takıma tutulmuş. Esas dert orada zaten.
Türkiye'de şike var mı?
Var tabii yani.
Hep, hep oldu mu yani?
Hep var.
Sizin buradaki itirazınız ne peki? Fenerbahçe'de yapmış olabilir mi şike?
Şimdi ben o tapeleri mapeleri hepsini okudum.
Onu, onu sormuyorum. Ha. Fenerbahçe'nin şike yaptığı herhangi bir şey tanıklık ettiniz mi? Ya da bir başka
Yöneticiyken ettim tabii.
Yani siz şike yaptınız mı?
Ben e, o yetkiye sahip değilim.
Her ülkede olduğu gibi Türkiye'de de böyle bir olayı yaşadık. Hepimizin bildiği gibi o sezon işte iki bin on on bir sezonudur. Sezon geriye kaldı. Bugün dokuz sene geriye kaldı. Biz dokuz senedir herhangi bir şekilde bir şike olayına şu ana kadar rastlamadık.
Siz bizim aklımızla dalga mı geçiyorsunuz ya? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?